Neyse halloldu mu? Heh, tamamdır Buket Bey, gerçekten çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Ah Büyük Göz arkadaşlar görmüş senin de orada. Tamamdır, onlarla konuşacağım şimdi. Büyük Göz.
Babacığım bizi affediyor musun? Evet baba.
Hayır çocuklar, sizleri affetmiyorum. Artık siz benim oğlum değilsiniz. Kızım değilsiniz. Alın burada eşyalarınız.
Babacığım böyle bir şey ama.
Maalesef Büyük Göz, artık seni yani ailemden bir parça olarak kabul edemem yani. Sizi burada Darkcurse sayesi şu an veri verip kanalımıza bildirim için arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Videoyu beğenenlerin kanalımıza bildirim açanların arkadaşlar inşallah annesi babası uzun ömürlü yaşar. Uzun süreli yaşar diyorum. Amin Darkcurse sayesi kardeşleri, sevdikleri, istediği herkes arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Ayrıca arkadaşlar videoyu üç saniye içinde beğendiğiniz takdirde ve kanalımıza abone olup bildirim açtığınız takdirde arkadaşlar ki abone olmanız lazım arkadaşlar. Bu kırmızı butonu yani beyaza boyamanız lazım. Ondan sonra yani ne bileyim gri arkadaşlar, yani kapalı kapalı renkleri boyamanız lazım. Ondan sonra bildirimleri tıklayıp tüm işaretlemeniz lazım arkadaşlar. Ondan sonra Darkcurse sayesi videoyu beğenmeyi butonuna tıklarınız. Gerisini söylemeyeceğim vallahi video ya. Sürpriz arkadaşlar, ben bile çok heyecanlandım. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Videoyu ben kanala abone olup bildirim aç tümünü işaretle. Hiç arkadaşlar çocuklarımı dışarıda bırakarak evlatlarını reddederek iyi bir şey mi yaptım? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ah, ne oluyor? Ah, kötü bir şeyler oluyor. Ah, ne oluyor Darkcurse ailesi? Benim sesime neden böyle doldu? Bilmiyorum ama gerçekten kanatlarım tekrardan geri çıktı. Tanrı, Tanrı güçlerim bir, bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Artık biliyorsunuz bir melek değilim. Ve ne yapacağımı bilmiyorum. Olamaz. Ah, gerçekten şu anda yağmur yağmasını istiyorum. Rahatlamak istiyorum, birazcık dinlenmek istiyorum. Yağmur yağsın şu anda. Yağmur ya. Ah, ne oluyor arkadaşlar? Benim hala güçlerim çalışıyor. Hala galiba arkadaşlar Minecraft'ta bir tanesiyiz galiba. Tamam, yukarıya doğru çıkalım şöyle. Bir dakika ya. Şimşekleri çarpmasını istemiyorum arkadaşlar ama her neyse. Yansın arkadaşlar. Yağsın yağmur gerçekten de. Abbas'ın yanına gitmem lazım. Hey Abbas, içeride misin kardeşim? Sonunda sesin arkadaşlar normal döndü. Mükemmel. Abbas.
Geliyorum bir saniye kardeşim, bir saniye. Tamam çıldırma, Allah Allah. Ha, geldim, açtım kapıyı, buyur, ne oldu? İçeriye ıslanmıyor kardeşim. Bir, bir, bir saniye, kanatların, kanatların geri dönmüş. Bir, bir saniye, bunlar melek kanatları değil.
Evet Abbas kardeşim, merak etme. Sana bunları açıklayacağım. Sana söz veriyorum. Kardeşim ben eskisi bir melek değildim biliyorsun değil mi?
Evet biliyordum da bunları bir daha kullanmayacağını düşünüyordum.
Hayır Abbas, bunları bir daha kullanmayacağım diye bir şey yok kardeşim. Bunlar, bunlar beni hiçbir zaman bırakmadı bir kere. Sana söylemem gereken bir şey var. Önemli bir aldığım karar var kardeşim. Bunu, bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama.
Ne karar aldın oğlum, söylesene işte.
Kardeşim sanırım birazdan yani ne bileyim bir iki saat sonra kıyamet kopacak.
Ne? Kıyamet mi kopacak? Kardeşim böyle bir şey yapılmasını engelleyebilirsin.
Maalesef Abbas, bunu içimden gelmesini engelleyemiyorum. Çünkü ne bileyim Minecraft dünyasında ne bileyim yani sonunda yani ille bir kıyamet kopması gerekiyor değil mi? Yani ne bileyim zombiler gelebilir dünyaya. Ondan sonra diğer değişik varlıklar gelebilir. İnsanın sonu gelebilir. O yüzden senin yanına geldim. Seni alacağım yanıma.
Nasıl yani, ben, ben ölmeyecek miyim?
Hayır kardeşim, sen benim yanımda kalacaksın. Sen, sen benim en sevdiğim arkadaşımsın. Senin gitmene izin veremem.
Gerçekten mi? Kardeşim çok teşekkür ederim ya. Of, bunu bana söylediğin için çok teşekkür ederim.
Ayrıca Abbas, çocuklarım yani ne bileyim Selin ve Bebek Göz, onları da alacağım yanıma. Merak etme. Onları ne kadar evlattan korumuş olsam da onlar benim hala canımdan bir can parça değil mi?
Evet kardeşim doğru. Tabii ki de öyle.
Her neyse Abbas, senin yanına kırk beş dakika on üç saniye sonra geleceğim.
kırk beş dakika on üç saniye mi?
on iki, on bir, on.
Tamam kardeşim, hazırlanıyorum.
Aferin Abbas, hazırlansan iyi olur. on, dokuz, sekiz, yedi ve kırk üçüncü dakikaya girdik arkadaşlar. Mükemmel. Son bir kez zaman geçireceğim. Derin, Selin ve arkadaşlar Yağmur yanına gideceğim. Arkadaşlar onlar ileride oturmaktaydı. Onların yanına da şöyle gidip uçmam lazım bir önce ve kapılarını çalmam lazım. Umarım uyumamışlardır. Hey arkadaşlar, içeride misiniz? Şöyle zili çalalım bakalım. Duyuyor musunuz beni?
Her kimsen açmayacağız kapıyı, tamam mı? Burada kimse oturmuyor.
Sesinizi duyabilirim ama, tamam mı? Lütfen kapıyı açmanızı istiyorum.
Engincan sen olduğunu biliyoruz. Lütfen ben seninle birlikte konuşmak istemiyorum.
Demek bana karşı kapıyı açmıyorsunuz ha, öyle mi? Ben şimdi böyle kanatlarımla birlikte bu kapıyı açamam mı? Tanrı güçlerimle birlikte. Bunu yapabileceğini düşünüyorlar yani. Her neyse, kapıyı tekrar şöyle kapatalım. Mükemmel. Hey arkadaşlar.
Engincan sen, sen içeriye nasıl girdin? O kanatlar da ne öyle?
Bu kanatlar da beni, ben artık tanrı güçlerine sahibim. Minecraft'taki ne bileyim yani. Ee, dünyanın en güçlü varlığı benim şu anda Minecraft üzerindeki.
Gerçekten mi Engincan?
Evet gerçekten senin. Bir durum e, sizlere bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin Engincan? Benimle birlikte sevgili olmaya mı geldin?
Hayır Yağmur, bunun için gelmedim. Bunu sen de iyi biliyorsun. Sen ve ben aramızda hiçbir şey yok.
Engincan onun için gelmediysen neden geldin buraya? Dışarıda yağmurlar yağıyor. Lütfen şu yağmur durdur.
Yağmurdan mı korkuyorsun? Tamam, yağmur durdurabilirim. Tamamdır, mükemmel. Şu anda yağmur görmüş olduğunuz gibi durdu.
Engincan tamam. Bunun için gelmediysen başka ne sebepten dolayı geldin? Sorumuzu cevapla. Gerçekten merak ediyoruz. Bak biz burada kalırız kaç gündür. Buradan yağmurlar yağıyor içeriden. Biz burada yani ne bileyim böyle bir hayatta yaşamak istemiyoruz Engincan. Senin evinde her şey daha güzeldi.
Tamam, benim evimde her şey daha güzel olabilir ama o evi de bir daha göremeyeceksiniz. Burayı bir daha göremeyeceksiniz, biliyor musunuz? Neden bize sorun?
Neden Engincan? Ya evet neden göremeyeceğiz?
Çünkü artık Minecraft dünyası sonsuza kadar yok olacak. Minecraft dünyasında kıyamet kopacak.
Nasıl yani Engincan? Sen, sen mi yapıyorsun bunu?
Hmm, evet ben yapıyorum bunu gerçekten de. Şimdi size söylemem gereken bir şey daha var. Benimle birlikte gelin. Yaklaşık olarak sekiz dakika kaldı.
Nasıl yani sekiz dakika? Bir saniye. sekiz dakika sonra bütün her şey yok mu olacak?
Evet, sekiz dakika sonra bütün her şey yok olacak. O yüzden benim evime gelmek için son beş dakika falan ver yani. üç dakika yürümeniz desek yani o kadar yani. Sizleri oraya bekliyor olacağım.
Tamam Engincan, hazırlanıp geleceğiz. Söylediğin için çok teşekkür ederiz.
Önemli değil arkadaşlar, merak etmeyin. Sizler de benim sonuçta hala bir arkadaşımsınız. Neyse arkadaşlar, şöyle gidebiliriz artık. Vehikös'ü alacağım. Şimdi Vehikös'ler de onun yanına doğru şöyle... Ya arkadaşlar, onları buldum, tamamdır. İşte buradasınız Vehikös.
Babacım sen kanatlayın.
Evet Vehikös, ben ve kanatlarım geri döndüler. Ama ben senin artık melek olmanı istemediğim için senin güçlerini aldım.
Sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin?
Ben nasıl böyle bir şey yapabilirim Vehikös? Ben Minecraft evreninin ne bileyim dünyanın en güçlü varlığıyım. Neyse, sana bir şey söylemek için geldim.
Ne söyleyeceksin babacım?
Evet baba ne söyleyeceksin? Bir an önce söyle de git buradan. Sen bizim babamız değilsin. Bize evlattan nefret edin. Bir kere seni istemiyoruz biz, tamam mı?
Tamam çocuklar, merak etmeyin. Beni istemiyor olabilirsiniz ama burada sizin ölmenize izin verecek değilim.
Nasıl yani babacım? Ölmek derken?
Büyük beş dakika sonra Minecraft dünyasına kıyamet kopacak. Yani ne bileyim, bütün evren burada sonlanacak. Anladın mı?
Sen mi yapıyorsun bunu?
Evet Büyük, ben yapıyorum. Bu konu hakkında bana biraz kızgın mısın yoksa?
Hayır babacım, kızgın değilim.
Bekle bakayım, senin düşüncelerini okuyayım şöyle bir.
Düşüncelerimi okuma baba. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Hayır, yapmanı istemiyorum. Sen iyi bir insansın. Kırptırma babacım.
Tamam Büyük Göz, okudum ha kuzum, merak etme. Ben iyi bir insanım, merak etme. Bunu gerçekten biliyorum yani. Her neyse, şimdi benimle birlikte gelme vakti. Sen de gel benimle birlikte Selin. Sizi burada götürüyorum yani.
Tamam babacım ya. Of, bunu bize söylemen de iyi oldu gerçekten. Şimdi biz gidiyoruz artık. Burayı terk Mi ediyoruz?
Evet Beyköz, burayı terk ediyoruz. Artık burada yaşamayacağız. Arkadaşlar burada toplandığınıza gerçekten çok sevindim. Yaklaşık olarak iki dakika kaldı ve süre hala azalıyor.
Kardeşim iki dakika kaldıysa gitmiyor muyuz bir an önce?
Gideceğiz Abbas, merak etme. Ama ondan önce yapılması gereken bir şey var yani. Her neyse, siz burada bekleyin, tamam mı?
Nereye gidiyorsun? Evet Engincan, nereye gidiyorsun söylesene, biz de gidebiliriz.
Hayır, sizin gelmemiz lazım. Çünkü ne bileyim, benim bir yere gitmem lazım, bir yere uğramam lazım. Her neyse burada bekleyin, tamam mı? Geliyorum hemen ben bir önce. Tamamdır arkadaşlar, şöyle yukarı doğru çıkalım. Tam olarak burasıydı, aynen. Tam olarak sandığın olduğu yer burası. E, şalteri de buldum arkadaşlar. Sandık tam olarak burada yanındaymış. Bunun arkasındaymış yani arkadaşlar. Her neyse, sandıklı görmüş olduğum melek olduğum zamanlar kullandığım bazı şeyler var arkadaşlar. Bunları yani ne bileyim, almak istesem yanıma hatıra alabilir aslında arkadaşlar. Ya alabilirim. Her neyse, o zaman arkadaşlar kıyamet koparma butonuna basmanın son üç, iki, bir ve sıfır arkadaşlar.
Kıyamet kopartılma işlemi başlandı. Son altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı.
Tamamdır Darkus sayısı, işlem başladı ve elli beş saniyemiz var. elli beş saniye için ailemin yanına doğru gitmem lazım bir an önce. Ondan sonra onları buradan götürmem lazım kısacası. Her neyse arkadaşlar, son elli saniye kaldı. Hadi bir an önce toparlanın.
Bana derken kardeşim nereye gidiyoruz?
Nereye mi gidiyoruz Abbas? Hiç hayal edemeyeceğiz bir yere. Hiçbir şeye. Yani ne bileyim, zamanla oluşmamış bir vaktine, anladınız mı? Yani hiçbir şeyin olmadığı bir zamana gideceğiz. Hiçbir şey daha yaratılmadığı zamana, hiçbir şeyin daha oluşmadığı zamana. Yani ne bileyim kardeşim, o zamanlardan e, bir parçacıklar falan bile yoktu biliyor musun yani? E, yani hiçbir şeyin olduğu zaman Abbas yani kısacası. Ben size bunu nasıl yani şey edebilirim düşünüyorum şu anda ama yani mikroorganizmaların olmadığı zamanlar, parçacıkların, ondan sonra ne bileyim yani Abbas, aklına gelecek her türlü şey yani.
Tamam kardeşim ya, anladım anladım, ben o kadar da salak değilim.
Her neyse, o zaman arkadaşlar gelin bakalım böyle. Çocuklar nerede? Hey Büyük neredesiniz? Allah benim Büyük yok arkadaşlar. Büyük nerede onlar?
Kardeşim bilmiyorum, buradalardı. Evet Engincan buradaydı. on, dokuz, sekiz,
Olamaz Darkus sayısı. Büyük sesi yok arkadaşlar. Onlar, onlar yok olabilirler galiba.
yedi, altı, beş, dört.
Yok
Kaçırılma işlemine son üç saniye, iki saniye.
Ve arkadaşlar geliyorum geliyorum geliyorum. Bir ve ah, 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 garip sesler geliyor.
Kardeşim iyi misin?
Ah, ah, güçlerim güçlerim. Çok kötü hissediyorum ama şu anda. Sana güçlerim. Sen kaybediyor gibi hissediyorum.
Engincan sen ne yaptın? Lütfen dışarıya çıkmak istiyorum.
Merak etmeyin arkadaşlar, dışarı çıkacağız yani. Her neyse, buradan arkadaşlar ne bileyim yani bir önce çıkmamız lazım. Bekleyin siz şurada. Hemen gidip bir bakmam lazım arkadaşlar. Olamaz Darkus ayısı. Şuna bakın, hiçbir canlı yok gibi gözüküyor. Bütün canlar görmüş mü öldü arkadaşlar. Bu bu benim suçum arkadaşlar. Şuralara bakın, dışarıya bakın. Bir göz yok arkadaşlar. Bir göz yok yani. Bütün canlılar dışarıda görmüş mü? İşleri bitti gibi gözüküyor. Hiçbir tane bile canlı bir insan yok. Bir tane bile canlı bir hayvan bile yok arkadaşlar. Olamaz ya. Bakın nükleer yani kıyamet blokları. Arkadaşlar ben ben bundan dolayı suçluyum. Çocuklar neredesiniz? Çocuklar. Bulmam lazım Darkus ayısı. Nerede olduklarını, güvende olduklarını falan bilmiyorum yani. Daha önce ne bileyim yani bunun içinden hiçbirisi kurtulmamış diye biliyorum yani. Öbürkü tanrı söylediğine göre bana karşı. Ama Darkus ayısı ne bileyim, çocuklar buralarda bir yerlerde olabilir. Onları bulmam lazım. Onlar benim olmazsa yani yanımda. Ben yani ne bileyim bir hiçim yani Darkus ayısı.
Olamaz arkadaşlar. Çocuklar. Darkus ailesi. O zaman arkadaşlar bunun sonuna geldik. Şu anda son sergiden öne çıktı. Lütfen Darkus ailesi. Solda sağ çıkan tıklayıp oradan kırmızı ipleri açın. Sizleri çok seviyorum Darkus ailesi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Görüşürüz sözü artık yani ne bileyim arkamızda kalan bir işlik bir yer ne bileyim arkadaşlar. Hiçbir şey yani kısacası. Hiçbir zaman var olmadığı. Şu an ne bileyim arkadaşlar insanların, mikroorganizmaların, diğer hayvanların yaşamadığı zamandayız yani kısacası artık yani ne bileyim. E, dünyanın yeniden bir başlangıcı denilebilir.